Namazla aran nasıl?
Yani tek tük abim. Cuma'dan cumaya. Öyle gidiyorum. Başka da yok yani.
Sabah namazını hiç kıldın mı?
Yani bir kere kılmışım da o da küçükken yani. Başka da yok. <laughs> Üşengeçliğime geliyor ya. Benim annem babam hep kılar yani. Öyle hiç kaçırmaz. Annem de teşvik eder de ben hiç bilmiyorum. Gelmiyor yani bana. Ama yoksa kılmasına kılarım. Bayağı hani önceden namaza başlamışım. 5 vakit namazımı falan kılıyordum yani. Ondan sonra daha da bıraktım.
Neden bıraktık?
Hem işime geldi hem de üşendiğim için o yüzden de kılmadım.
Kılmıyorum. <laughs> Çocuklarım var o yüzden ama annem kılıyor.
Sabah namazını en son ne zaman kıldınız?
En son bayağı bir oldu. Bir ay oldu.
Kıldığımız oluyor bazen ama işte çok nadir.
En son sabah namazını ne zaman kıldın?
Sabah namazı kılamıyoruz. İş güç, okul. Olduğu zaman ne zaman evde yapabiliyorsak o zaman kılabiliyoruz yani.
Zevk alıyor musun namaz kılarken?
Tabii ya, benim için ruhsal bir arınma. Gerçekten rahat. Evet, meditasyon gibi gerçekten arındırıyor, rahatlatıyor. Hissi burada hissediyorum gerçekten.
Namazla pek aram yok ama çok şükür Müslümanım. Her gece yatmadan önce duamı ediyorum. Ya aileden gelme bir şey aslında bu. Daha önce farklı düşüncelerim vardı biraz daha ufakken. Özentilik yapıyordum, sorguluyordum ama daha sonra aklım başıma geldi. Çok şükür yani iyiyim.
Namazla aramız nasıl?
Yok.
Hiç mi yok baba?
Yok.
Siftah var mı?
Vardı bir ara.
Ne oldu?
Çocukken. Sonra gerekmedi. Gerek duymadım yani hiçbir şekilde.
Hayır, yok. Sabah namazı çok zor geliyor. Aslında uyumuyorum o saatte ama bilmiyorum. Sabah namazı en zoru geliyor bana. En son bir 3-4 ay olmuştur. Aslında yanlış bir şey ama çok kötü hissettiğimde özellikle namaz kılarım. Rahatlamak için. İlaç gibi hani ama aslında yanlış. Bir arınma gibi. Bir sığınma hani böyle ilaç, bildiğin ilaç yani. Normal antidepresan nasıl seni rahatlatıyor, kafandaki düşünceleri siliyorsa. Yaradan'dan diliyorsun onu da. O şekilde düşünüyorum ben.
Namaz kılmıyorum ama kılıyordum önceden.
Sabah namazını en son ne zaman kıldın?
Sabah namazını en son 4-5 yıl önce kıldım. Ama cumalara gidiyorum. Bahanesi yok yani. Bahanesi yok. Ne desem yalan olacak. Kılsam yine kılarım şu anda. Bahanesi yok. Hani üşengeçlik olur, ileride düşünürüm.
Düşünüyor muyuz?
Tam böyle yapacağımı anladığım zaman inşallah kılacağım yani.
Güzel. 5 yoksa 4 var. Sabaha kaçırıyoruz ya. <laughs> O yüzden.
En son ne zaman kıldın sabah namazını?
Valla bu sabah kıldım. Hastaneye gideceğim diye sabahın köründe kalktım. Bunu yakaladım ondan. <laughs> Dünyadaki en güzel duygu dua etmek, namaz kılmak. Hani hiçbir yerde bulamadığın huzuru bulabildiğin tek yer.
Elhamdülillah iyi. Kaçırmamaya çalışıyoruz.
En son sabah namazını ne zaman kıldın?
En son sabah namazını çok olmuştur ya sabah namazına. Sabah namazına kalkamadığımız için biraz daha gaflete yenik düşüyoruz o konuda. Uyku daha tatlı geliyor ondan dolayı.
Kılmıyorum ama kendime de tavsiye ederim hemen.
Kendine tavsiye ediyorsun.
Evet ediyorum ama olmuyor abi.
Ne diyorsun?
Abi inşallah kılacağız abi.
Kendine ne diyorsun reis?
<clears throat> Utanıyorum abi kendimden kılmadığım için.
Kardeşim, en son sabah namazını ne zaman kıldın?
2019 abi.
5 vakit yok. 4. Sabah namazını kılamıyoruz.
En son ne zaman kıldın reis sabah?
3-5 ay olmuştur. Yani her Müslüman yapması gereken bir şey. Kılmaya çalışıyoruz namazımızı.
Allah'a şükür. Devamlı kılmıyorum da ara sıra kılıyorum. Evet.
En son sabah namazını ne zaman kıldın?
Dün sabah kıldım, bu sabah kılmadım.
Şükürler olsun, elimizden geldikçe Allahu Teala'ya olan borcumuzu, kulluk borcumuzu ödemeye çalışıyoruz. Elimizden geldikçe namazımızı kılıyoruz. Emri bir marufa çıkıyoruz. İnsanlara İslam'ı anlatmaya çalışıyoruz. İlim öğreniyorum ben kendi çabamla. Öğrendiğim ilmiyle insanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Hani insanları düşmüş olduğu şeylerden çıkarmaya çalışıyoruz. Yani düşmüş olduğu bataklık mı desek, yani doğru değil. Yani yanlışa sapmış, elimizden geldikçe, ilmimiz yettikçe insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Namaz kılıyorum. 5 vakit Allah'a şükür.
Elhamdülillah. 5 vakit olmasa da kılmaya çalışıyorum.
En son ne zaman sabah namazını kıldın reis?
En son ne zaman kıldım? 2 gün önce kıldım. Allah nasip etti yani.
Elhamdülillah.
En son sabah namazını ne zaman kıldık?
Bu sabah.
İyi Allah'a şükür. Çok 5 vakit kılıyorum. Allah'a şükür.
En son sabah namazını ne zaman kıldın?
Bugün.